Arkadaşlar merhaba, ben Eski Şişman, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan dedim çünkü uzun bayağı bir hani süre oldu böyle aramızda video atamadım, bir şey oldu falan. Bunun sebebi çünkü tekrardan kilo almam. Yani inanamıyor musunuz? Kanalın adını Eski Şişman yapıyorum. Tamam, sonra gidiyorum kanal açıyorum. Ama sonra gel gelelim kilo alıyorum. Bunun kilo almamın sebebi de sigarayı bırakmam yani. Uzun zamandan beri sigara içmiyorum. Ondan dolayı işte nikotin eksikliğinden dolayı kendimi yeme içmeye vurdum. Derken sizlere bugün bir yemek tarifi daha vereceğim. Yemek tarifi, evet. Kanal İdil Tatari'ye döndü. Evet, İdil Tatari gibi oldu. Her, hep herkes yemek istiyor falan filan ama bugün hani belki de işte böyle çok dünya mutfağından bir yemek. Evet, Urfa mutfağından, yok Urfa değil, bu neresi? Etsiz olacağı için Adıyaman herhalde böyle. <laughs> Adıyaman mutfağından diyeyim ben size. Etsiz çiğ köfte yapacağız. Onun için işte şimdi ben malzemeleri sayacağım size hızlıca. Elimizde isot var bolca. Pul biber var. Köri var. Evet, bu değişik. Köri. Sonra karabiber var. Kuru nane var. Ve başka kimyon var. Baharat olarak bunların hepsi var. Ayrıca domates salçası. Ondan sonra işte bir tane biber salçası. Ketçap ve mayonez. Evet, bunlar değişik. Ha, bir de unutmadan söyleyemeyeceğim. Şey söylemeden unutmayacağım. Şöyle bir şey. Her neyse şey var. Et bulyon. Ondan sonra sıvı yağımız var. Ondan sonra şöyle eh, çiğ köfte karıştırmak için şöyle delikli zımbırtımız var. Bir de tabii ki ana kahramanımız ince, ip ince bulgur var. Esmer bulgur da olur diyorlar ama ben bunu buldum. Bu, bu olur yani. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, öncelikle bulgurumuzu ıslatıyoruz ki birazcık hani böyle şişsin, bir şeyler olsun falan. Yaklaşık yarım kilo gibi bir bulgur var burada. Ve bir lit-, yarım litreden biraz fazla su koyacağım ki bulgurumuz bir şişsin. Heh. Şöyle yapıyoruz. Ve bunu birazcık bekletiyoruz ki bulgurumuz iyice şişsin. Şişen bulgurumuzu iyice böyle şey yapıyoruz. Tamam, karıştırıyoruz. Ki su hani her yerine gitsin. Her yerindeki her tanesi işte şey olsun. Ondan sonra bu bulgurumuzu şöyle karıştırmak için derin karıştırma şeyimizi alıyoruz. Oh. Oh. Evet. Aldığımız bulgurumuzun içine şöyle iki yemek kaşığı normal bir sal-, domates salçası koyuyorum. Şu hatta bir buçuk koydum. Hatta hadi ya da iki olsun. iki koyduk. Ondan sonra biber salçası koyuyoruz. Tabii açmamız lazım ilk önce kavanozu. Biber salçasını biraz daha az koyacağız. Şöyle. Bir kaşık. Çünkü acı seven var, sevmeyen var. İçine çünkü daha bir sürü daha acı koyacağımız için o öyle olacak. Ondan sonra garip malzeme dediğimiz içerisine şöyle içerisine mayonez değil ketçap atacağız. Ketçapı bolca koyacağız arkadaşlar. Çünkü hani sıvı istiyoruz ve ketçap da su gibi olduğu için içerisine ekstra başka falan su koymayacağız. Şöyle bolca ketçabımızı koyduk. Kapatıyoruz. Ondan sonra içerisine mayonezimizi koyuyoruz. Ama mayonezimizden de gene aynı şekilde bolca boca ediyoruz. Şöyle. Ondan sonra içine sırasıyla isotumuzu atıyoruz. Şöyle isodumuz bolca. Ardından kimyonumuz şöyle döküyoruz. Oh. Ardından kuru nanemizi koyuyoruz. Koyduk. Sonra karabiberimizi koyuyoruz. Bunların hepsi bir anlam ifade ediyor. Böyle karabiberimizi koyduk. Ardından pul biberimizi koyacağız. Pul biberi de koyduk. Sonrasında körimizi koyuyoruz içine. Köriden de koyalım. Şöyle meciğine koyduk. Sonra içine azıcık bulyonlu su katacağız.
Sonra katacağız onu tabii ki. Şöyle bulyonumuzu da açıyoruz. Et bulyon. Attık içine şöyle. Başka bakalım. Koymadığım bir şey var mı? Yok. Şimdi ben eldivenlerimi giyeceğim ve karıştırmaya başlayacağım. Şimdi içine de şöyle, bunun hepsini değil, bunun hepsini sonra kavrayacağız. Şöyle birazını döküyoruz. Biraz da kalsın. Eldivenlerimi de taktım. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Şöyle. İyice hepsi birbirine girene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Hepsi birbirine girecek ki çiğ köftemiz olsun. Yaklaşık yaklaşık bir kırk dakikadan beri falan böyle karıyorum. Olacağı yok ama birazcık daha varmış. Bu uzun sürüyormuş bunun karması falan böyle biraz. Eldivenleri eldivenleri çıkarttım yani öyle. Ama gidişat güzel yani, güzel gidiyor. Kimse bunu bana demedi ki arkadaş iki saat üç saat karcan diye. Zaten malzeme karıştıracaksın. Olacak bitecek. O var yani köşe başlarındaki çiğ köfteciler. Allah onların hakikaten yardımcısı olsun. Günde on ikide açıyorlar, akşam on ikiye kadar. Satacağız mı satamayacağız mı diye yirmi kilo satmaya çalışıyorlar. Ulan biz yarım kilo bulgurdan yapamadık ya. Şu çok eğlenceli. Bay bay. <laughs> Efsane. Arkadaşlar çiğ köftemiz artık servise hazır. Servis için şöyle marul falan şey yapabilirsiniz. Alıyorsunuz. Sıkıyorsunuz abi. Bunun şekli zor. Ha böyle. Ya ver. Ha şöyleymiş ya. Tamam. Tabii bir tane de yapanın hakkı.
Süper süper. Evet beyler, şimdi beyler bayanlar. Oh, canım çıktı yani. Şimdi gel gelelim yeni yaptığımız çiğ köftemizi tatmaya. Malum yeşillik. Yeşillik burada fark etmez. İstersen atom kullan, istersen iceberg kullan. Bu iceberg galiba, bilmiyorum. Böyle yapıyoruz. Üstüne cız limonu sıkıyoruz. Ondan sonra haşırt. Ya bir şey söyleyeyim mi? Kendim yaptım diye demiyorum. İlk başta ketçap mayonez var diye ben çok korktum ama tadı satın aldığınız çiğ köftelerden yüz bin kat daha güzel. Evde yapabilirsiniz. Yani yaklaşık işte ben otuz beş lira gibi bir fiyat harcadım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.